Sınava girenlerin sayısıyla atananların sayısı arasındaki dengesizlik durumu söz konusu. Kontenjan problemi. Zaten bizler aslında zihnimizi mülakata değil de kontenjana vermek istiyoruz. İşte okul açılsın, okullardaki sınıflardaki öğrenci sayısı azaltılsın, şubeler arttırılsın ki bu insanlar atansın diye. Şimdi öyle de bir problem var. Düşünün, yanlış değilsem edebiyat ve din kültürü ahlak bilgisi branşında yaklaşık 60 bin civarı öğretmen.
Evet.
Sadece o branşlardan bakın. Sınava giriyor. Edebiyat geçen yıl 1000 civarı, hatam yoksa öğretmen aldı. Din kültürü de 2000, 2500, 3000 diyelim. Hani en çok din kültürü aldı. 60-65 binde 3000 ne demek? 20'de 1. Yani 20 tane öğretmen bir odada sınava giriyor ve içlerinden sadece bir kişi atanacak.
Evet.
Yani bu insanlar Survivor'a gitselerdi vallahi billahi çok daha rahat, çok daha güzel bu işi yürütürlerdi. Yani bazı branşlarda bazı dönemler alım yapılmadı. Bu ülkede Fransızca öğretmenliğinde birinci olmuş kişi alınamadı. Çünkü almıyorum dedi o branştan öğretmen. Hadi bakalım.
Tabii.
Şimdi burada neden bu problem çıkıyor? Bir başka soruna burada değinmek lazım. Açık öğretimden dahi öğretmen olunabiliyor.
Her yer üniversite.
Özellikle, evet, özellikle edebiyat, okul öncesi öğretmenliği ve din kültürü, ahlak bilgisi, ilahiyat bölümleri açık öğretimde çok rahatlıkla okunabildiğinden dolayı bu bölümlerde şişme olmuş durumda. Bir an evvel açık öğretimi bırakın, eğitim fakültelerinin kapatılması gerekir.
Ya.
Öğrenci alımının durdurulması gerekir. 500 binden fazla insan bu yıl sınava girdi. Bunlar da umudu olanlar. Mustafa Bey'in de dediği gibi atansa, atanmak isteyecek 1 milyondan fazla öğretmen bekliyor.
Tabii.
Eskiden derlerdi ki işte okumazsan şunun gibi olursun, inşaatta çalışırsın bilmem ne. Okuyoruz yine inşaatta çalışıyoruz. Okuduktan sonra inşaatta çalışıyoruz. O zaman okutmayın, okutmayın bu gençleri.
Evet.
4 yılları boşa gitmesin. 4 yıl deneyimli inşaat ustası olsun. Hiç değilse şey yapar. Daha fazla maaş alır, daha fazla, daha iyi konforlu hayatını devam ettirir.